Amasya'dan Naşan Başı'na merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi size her ikisi de aynı olan VB Veli Balıklı Silah Sanayi'nin ya da Silah Arms'ın çiftesi ve pozesini şimdi hemen kısaca sizler için karşılaştıracağım. Her ikisi de aynı özelliğe sahip. Her ikisi de 4140 Fransız çeliğinden delme namluya sahip. İkisi de yarı biraz daha parlak çiftenin namlusu buna göre. Yarı mat ya da yarı parlak denilebilecek şekilde siyah elektrol boyayla kaplanmış. Çiftenin gövdesi, biraz yakın alabiliriz buraları. Çiftenin gövdesi şöyle yakma menevişle yapılmış. Pozenin gövdesi de çelik, beyaz çelik, beyaz krom. Yüzü sazaklardan havalanan ördek deseniyle desenlendirilmiş. Her ikisini şurasına alalım. Yazar üzerinde 4140 Fransız çeliği diye. Her ikisi de tek tetik, tek tetik. Pozemiz enjektörlü, selektörlü, yani boş kovanı dışarı otomatik atıyor ve alt üst ayarlanabilme özelliğine sahip. Yine çiftemizde de sistem aynı, sadece boş kovanı otomatik dışarı atma özelliği yok. Sağ sol ayarlama özelliği, ön üst sağ namluyu sol namluyu ayarlama özelliğine sahip. Dipçik petlerinde çok küçük farklar var. Şöyle gösterelim. Bunun dipçik peti şu şekilde normal siyah plastikten, bununkinde de kanallı, hava kanallı diye geçen birazcık daha esnek bir yapıya sahip. Gövdeleri demiştik her ikisinde çelik. 4140 yine namlular 4140 çelik. Ahşapları da hemen hemen aynı kalitede sayılır. Sökme takmaları ikisini de gösterdim biraz önce. Bunda şunu çekip alttan kaldırdığımızda şöyle çıkar. Şöyle sola sağa çevirdiğimizde çıkar. Geri takarken aynı şekilde yerine oturtup büktüğümüzde takılır. Bu bir fark olarak hemen hemen aynı sayılır. Bunda da yine aynı şu parçayı çektiğimizde çıkar. Sağa doğru büktüğümüzde onun gibi çıkar. Geri takarken de şuradan bütün parçalar hemen hemen aynı özelliğe sahip. Şu şekilde. Zaten bunların temizliği ve söküp takması kolaydır. Her ikisinde de şunu öne koyalım. Şu arkadaki yükseltici. Her ikisinde de sistem aynı. Çiftemiz oluklu, pozemizde şeritli. Şerit genişliğini ölçmedik biraz önce. Onu bir ölçelim hemen. Evet. 6 milimetre, 7 milimetreye 7'ye 6 bir şeride sahip. Özellikleri aynı.
Farklı bir özellik olarak her ikisinde de 1, 2, 3, 4, 5 şok var. Hemen sizler için tekrar 71 santime 71 santim, 114,5 santime 114 santim. Tetik çekme mesafelerinde fark var. 36, 30, 35,5 santim, 36'ya yakın. Bu da 36,5 santim. Hemen ağırlıklarını da karşılaştırıp videomuzu bitirelim. Pozemize gelelim. Şuraya yakın alalım pozeyi. 3 kilo 446 gram. Çiftemizde ise hemen bakalım. 3 kilo 195 gram. Aralarında 200 gramlık bir fark var. Tüfeklerimiz bunlar. Bu tüfeklerle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'ne saygılar, sevgiler.